Yüzük videosuna sıçayım artık ya. Yüzük videosu olmadı mı hala? Ha, yüzük videosuna sıçayım ya. Kanka yapmış kadar olduk aslında, biliyor musun? Yapayım, seni mi kıracağım? Hadi bir de bak, bunu ne zaman taksam D B D draması online. Evet yani artık millet öğrenmiştir diye <laughs> tahmin ediyorum. Gerçekten. Let's go. Hadi bakalım. Arkadaşlar yüzük kullanıyoruz. Blight'ın en O P addon'u. Bakalım, açık tabi map geldi ha, bak her şey iyi. Okay. Tatlı. Evet, gördüğünüz gibi beş tane hemen geri doldu. Hayır. Edans hoş geldin sen. Ben direkt pencereye koşar demiştim. Evet, kardan adamlarını kullanmak istiyorlar. Skin istiyorlar. Güzel. Evet, gerçekten sevimliler zaten. Harika. Hemen geri doldu beş tane. Tekrar fırlatıyoruz. Beklemiyor tabi. Okey, okey. Aktarmalı gittik. Sorun değil. Yapma. Okey. Refleks yani flea'yı gördüm bu arada, adam attım. Ya işte boş ver oğlum, ne yapacaksın animeyi? Anime çocuk yani. beş stack doldu hemen. Yukarıda yetişir miyiz? Bak. Okey. Okey. Kontrol, kontrol. Çok iyi kontrol. Kontrol Messi kontrol. Messi. Messi kontrol. Yo, anime dedim. Çok sanatsal bir şey dedim. Harika dedim. Yapanlar inanılmaz iyi iş yapıyor diyorum. Messi kontrol, vurduk bir tane.
Bir tane vuruyoruz. Özelliğimiz geri spawn oluyor. Evet, onu da düşürdük. Messi kontrol, Messi kontrol. Yani niye Edono mu? Evet, Yunjin saklanıyor. Uzasın, uzasın maç. Severiz, severiz. Eklenti ne işe yarıyor? Birine vurduğumuzda özelliğimizle tokenlerimizin hepsi geri geliyor. Diğer yerde yatan adam nerede lan? Buradaymış. Okey. Kanca yok. Daha doğrusu varmış, kaçırdık. Al al. Yani istemsizce oldu ama. Gel kanka. Yukarıdan adamların hitbox'ı çok değişik. O evet, bazen çalışmıyorlar. Garip yani. Oğlum bir yere çarpayım da. Hmm, okey. O adam kendi ölümüne biraz kullandı. Burada biri var. Ha, üst katta. Okey, üste çıkmış. Mami. Nikileus. Kıyafetin çok tatlıymış. Kıyafetsiz daha tatlı olabilirsin. Bu adam nerede? Evlat. Evlat, bu adam orada. Okey. Oğlum aynı anda ikisine nasıl vurabildim lan? Oğlum bu skill'lerde yeni çağ açtım. Abi hiç Team Fortress iki oynadım ama benim Team Fortress ikide bayağı bir saatim var aslında. Ana hesabımdan bakabilirsin. Sonuna kaçırdım iki saniyede. Konu bir şey değil. Oo, iyi geldiydim lan. Hız addonlarım sayesinde. Hız addonum sayesinde çok özür dilerim. Bu palet niye yenik? Messi kontrol geliyor mu?
Oğlum öğre... Lan ne oluyor? Benim iki yüz yedi saatim var falan T F ikide. Eğim var mı sor yok mu? <laughs> T F iki çok böyle aslında eğim istiyor da Overwatch kadar yani. Montaj Pro teşekkürler, hoş geldin. Bilgisayardan geldi. Aleykümselam, hoş geldin. En çok yapılan gen buymuş. Ya gen yap- bozulmuş olsa bile mesela tekrardan bozuyor yani. O çok güzel. Dead Hard'a vurdu. Lan bak bugün ciddi okulda dayak atarak kafama maske geçirdiler. Kakış şişsin diye elimin kafama bir attım. Kafam şişti, ne yapacağım? Ben bak elini çizdi. O ne oğlum? İyi bıçaklamamışlar la. Sen nerede okuyorsun? <laughs> Okay, enti. Oku elit. Elit Türkiye. <laughs> Ulan beni koparıyorsun Yuncin vallahi biliyor musun? Ben de kelebekle yakalanmıştım hocaya bu arada. Ama benim kelebeli, kelebeğim şeydi böyle. Ben rahat rahat sallıyordum. Hoca ne yapıyorsun falan dedi böyle uzaktan. Geldi. Bu ne oğlum falan filan dedi. Hocam kelebek dedim. Verdim. Ee, sonra geçtik işte müdürün odasına falan. Ya hoca dediğim müdürdü bu arada. Hani müdürün odasına geçtik. Ee, sonra bir şey olmadı. Niye bir şey olmadı peki? Sor chat. Hani okulda kelebekle geziyorsun değil mi? Bir şey olması lazım normalde. Belki büyük bir ceza bile yersin. Meslek falan mı? Yok, meslek okudum ama onunla alakalı değildi. Çünkü abi kelebek taraktı. Bıçak değildi yani. Kelebek tarak kullanıyordum ben. O yüzden. Kesici bir şey değildi yani. Öyle sadece sallamak için taşıyordum yanımda.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.